Türk'üm, doğruyum, zekiyim, çalışkanım. Gücümü önce yüreğimden, sonra toprağımdan alırım. Adına cennet denen bir vatanım, dünyanın hayranlıkla andığı bir atam var ve bununla gurur duyarım. Özgürlük ve bağımsızlığın değerini bilir, değerlerin kolay elde edilmediğine, beni tanımladığına inanırım. Yaşamımın bir ödül olduğunu bilir, ödülüme ve bu ödülle gelen geçmişime, geleceğime sahip çıkarım. Yasam, onuruna, yurduna, evladına sahip çıkmış büyüklerimi saymak, gözlerinde aydınlığı gördüğüm, güzel şeyler başaracaklarına yürekten inandığım küçüklerimi sevmek ve desteklemektir. Sevmekle başlar benim andım. İnsanı, doğayı, iyiliği, mertliği, dürüstlüğü, umudu sevmek, daha çok sevmek, her nefesime, her adımıma, her sözüme katmaktır amacım. Kendime Mustafa Kemal Atatürk'ü örnek alırım. Günüme başlarken ve her günü tamamlarken ondaki sakinliği, kararlılığı, coşkuyu, vizyonu, duruşu hatırlar. Yönümün, hedefimin sağlamasını yaparım. Fikrimi hür, vicdanımı hür kılan adımlar atmaya çalışırım. Ne başkasının yolundan, zamanından, emeğinden çalarım, ne de başkasının yaşamıma, haklarıma engel koymasına göz yumarım. Farkındalığım ve ilkelerimle bu koskoca dünyada yalnız olmadığımı düşünür, iyileşmenin birliktelikle, insanca, kardeşçe, dayanışmayla mümkün olduğunu görerek hayata artı ne katabileceğime bakarım. Aklımı iyi şeylere, çözümlere, öğrenmeye, gelişmeye yorarım. Ben Türk'üm, doğruyum, zekiyim, çalışkanım. Gücümü önce yüreğimden, sonra toprağımdan alırım. Adına cennet denen bir vatanım, dünyanın hayranlıkla andığı bir atam var ve ben bununla gurur duyarım. Varlığıma, yaşam alanıma, sahip olduklarıma, atama, vatanıma, bana sunulan ve önüme çıkan tüm fırsatlara şükreder, her Cumhuriyet Bayramı'nı bu bilinçle kutlarım. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu ve daim olsun. Bizden sonraki nesillerin çatısı, direği, feneri olsun.